Bir yerden başlayacaksın amına koyayım. Yani hareketlikte bereketlik vardır derler ya. Bereket vardır harekette diye. Bir şey yapacaksın amına koyayım. Bir işe gireceksin, bir şey bir şey yapacaksın, bir şey dönecek. Başka türlü olmuyor işler. Yani yattığın yerden olmuyor. Hem psikolojik olarak yıpranırsın hem de kendini daha da dibe çekersin.
Oğuz
Kimse motivasyon, kimse sana motivasyon sağlamayacak. Bak o kanallar manallar zırva hepsi amına koyayım yani. Motivasyonu sen kendine sağlayacaksın. Başka da kimse sağlayamaz sana. Seni senden başka kimse ikna edemez amına koyayım. Arkadaşlar bu şey gibi, nasıl desem, rutin, demin bahsettiğim rutin o yüzden önemli. Yani bir rutine dönüşüyor. Hani nasıl nefes alıp verme işi bazen otoma, otomasyon <laughs> otomatik otomatikten manuele geçebiliyor ya. Şimdi söyledikten sonra hepiniz dikkat etmeye başlayacaksınız şeye, nefes alıp vermeye otomatik.
Gerçekten ya.
Manuel şeye oturttuktan sonra, rutine oturttuktan sonra bundan hiçbir sana dert olmaya başlıyor. Kendini, vücudunu, beynini otomatiğe alabiliyorsun bazı şeylerde. Seni rahatsız da etmiyor, kafanı da doldurmuyor. Bunu yapmak önemli bence. Yani o motivasyon falan ismi ateşleyici kısım. Geri kalan istikrar konusu önemli olan bu. Yani sen bir şey her istikrarlı yaptığında o motivasyon şey yapmasın diye ben bunu yapıyorum, farkındayım. Motivasyona girmeyeceksin. Farkında olmadan yapacaksın. Ha ben bunu hakikaten yapmaya başladım lan falan gibisinden moduna girmen gerekiyor. Monotonlaşmaya gitmen gerekiyor. İstikrar mono- monotonlaşmaktan gelir. Başka türlü olmaz. Sorgulamayacaksın. Sorgulamayacaksın yaptığın işi. Karar verirken sorgulayacaksın. Sonra yani sanki sen başkasına görev veriyormuş gibi yapacaksın işlerini. Kararı verirken, planlarken kafanı full ona odaklayacaksın. Ben bunu sonra nasıl yaparım diye düşünmeyeceksin. Yani kendini full ona vereceksin. Yani sanki başka birisi yapacakmış gibi. Başka birisinin üzerine atacakmışsın yükü gibi düşüneceksin. Planla, planlamaya vereceksin kendini. Sonra işi aldıktan sonra da planlama nasıl olur nasıl onu hiçbir düşünmeyeceksin. Tamamen o işi yapma odaklı. Yani sanki birinden iş devralmışsın gibi. Kendini vereceksin. Üçüncü bir kişi gözüyle bakacaksın kendine. Başka türlü olmaz. Yani bütün şeyi düşünmeyeceksin. Bütün planı, bütün hepsini, bütün genel resmi düşünmeyeceksin. Hedeflerde de öyle mesela. Bütün hedef belirleyeceksin. Sonra sadece minik bir parça parça şeye böleceksin hedefleri. Küçük küçük. Yani önce şunu yapayım, şunu yapmak için şunu yapayım, şunu yapmak için şunu yapayım. Öyle varayım diye böleceksin hedeflerini. Ondan sonra full ona vereceksin kendini. Bu kadar. Hepsini birden yapmaya çalışırsan altında yıkılırsın. Hiçbiriniz o kadar güçlü insanlar değilsiniz. Peki imkansıza yakın, imkansıza yakın bir hedefimiz varsa, imkansız hedefe yüzde bir yaklaşmak bile başka insanların hedefinin iki kat üzerine çıkmaktır. Yani senin varman bile önemli değil aslında. Aldığın yol önemli. Hedefi çok uzağa koyacaksın.
Ben de tam
Hedefi çok uzağa koyacaksın. Bunda bir şey yok. Zaten ömrünün yetmeyeceği şeyleri bile hedef alacaksın kendine. O yüzden varabileceğin nokta, yani asla tatmin olmayacaksın yaptığında. Küçük hedeflerle tatmin olacaksın ama asla büyük hedefe ulaşmış olmayacaksın. Asla gayem, amacın bitmeyecek. Bu motivasyon değil. Bu motivasyonun faktörlerini söylüyorum. Gerisi size kalmış yani. Buradan alıp da bu şekilde motivasyon yaratabilirsiniz. Bu size motivasyon olmaz. Aa Erlik bunu dedi demek ki yapayım falan. Yani var ya öyle. Çalışacaksınız, yapacaksınız, amına koyduklarım falan. Bu değil. Bu söylediklerimi düşüneceksiniz ve buradan belki de kendinize motivasyon çıkaracaksınız. Bu motivasyon duygusal motivasyon mu olur, hedefle mi alakalı olur, bilmem ne mi olur. O sizle alakalı bir şey. Bizim durumunuzu bilmiyorum, aile durumunuzu bilmiyorum, hayatınızı bilmiyorum. Size kalmış bir şey o.
Abi
Asla tatmin olmayacaksın zaten. Bu güzel ama deadline koy kendine. Asla tatmin o, o kısım şey, e, overthinking falan diyorlar ya, yapacaksın. Sike sike overthinking yapacaksın. Eğer başkalarını geçmek istiyorsan, çünkü maalesef hayat bir yarış. Yani geçmen gereken başka insanlar da var.
Peki.
Hedefi küçük parçalara böleceğin için sürekli yeni bir dopamin salgılayacaksın küçük hedeflere ulaştık.
Eyvallah, okey. Ben de tam bu, bu, bu
Yani o karşında hep kızıl elma gibi duracak. Çünkü bir yol alırsın bir noktadan sonra. Ne kadar minik olsa da kendini ödüllendirmiş oluyorsun. Küçük bir hedefi yerine, yani bir şeyi başardın diye yerine getirmiş oluyorsun. Ama sadece ana hedefe konsantre olursan oraya kadar gerçekten başardıklarını bile realize etmiyorsun, anlamıyorsun. Lan ben hakikaten bir şey başardım falan, onu da anlamıyorsun, görmüyorsun. O yüzden geri döndüğün zaman hep şey diyorsun. Ulan hakikaten ben hiçbir bokta başaramadım diye böyle bir şey düşüyorsun. Çünkü imkansız bir hedefin peşinden koşuyorsun ama böyle böyle küçük küçük hedefler haline getirirsen eğer, onun hakikaten ben başarılı bir insanım ama her ay bir şey başarıyorum. Her altı ayda bir bir şey yerine getiriyorum diye. Gerçekten de öyle bu arada. Kendinizi kandırmıyorsunuz. Gerçekten de öyle. Yani Türkiye'de mesela hayatta kalmak bile büyük başarı. <laughs> Yani anladın mı? Ev geçindirmek falan bile büyük başarı baktığınız zaman. Boş bir saatiniz olmasın bak valla. Servet, para, bilmem hedef, bunların hepsini konuştuk ettik sizle ama en önemlisi zaman abi. Zaman. Vallahi zaman. Çok klişe konuşuyorum şu an biliyorum. Bazılarınız hakikaten siklemiyorsunuz falan ama zaman. Bir saatiniz bile çok değerli biliyor musunuz? Bir saatiniz bile. Benim hani en çok korktuğum şey, yani her insanın korktuğu bir şey vardır. Benim vallahi korktuğum hiçbir şey yok. Hiçbir şeyden korkmam. Çok sikimde değildir. Beni bilen bilir. <laughs> Beni bilen biz böyle şeylere yürümeyiz.
Bilir aga.
Bitleri falan. Yani özelimde de hayatımda da böyle hep at, atılganımdır. Her zaman ne olabilir ki amına koyayım, en fazla kafada bilir ama korktuğum tek bir iş vardır. O da potansiyelimi gerçekleştiremeden ölmek. Yarım kalan planım bile diğerlerinin içerisinde olmak için maksimumu çıkarmaya bakıyorum.
Hmm.
Şeyden bile mesela beni rahatsız eden tek bir olay vardı. Hepinizin de- depresif yapan şeyler vardır mesela. Hayatınızda bilmem ne. Beni kolay kolay şeyden çıkaramaz.
Sen aptal bir orospusun.
Ne olursa olsun ben bir şekilde bağlarım. Sağlık olmadığı sürece. Ölüm kalım meselesi olmadığı sürece. Ama mesela beni rahatsız eden, mesela demin moralim biraz bozuldu. Niye? Bir ikisi de şey dedi. Ulan bir iki sene ne ara geçti? İki sene, iki sene ne demek amına koyayım ya? İki senede dil öğrenirsin. Yeni bir meslek öğrenirsin amına koyayım. Kendini geliştirirsin. Başka bir iş dalına girebilirsin. Yani neler yapılmaz neler. İki sene bitti gitti mesela. Hatta bir şey yaptım mı? Tabii ki de yaptım. Boş geçmedi benim iki sene. Ama geriye döndüğün zaman yine şey diyorsun. Lan iki sene ya daha da fazlasını yapabilirdim diye. O takıntı var bende mesela. O yüzden sizin önünüzde daha varsa ki vardır, değerlendirin. Hakikaten değerlendirin. Yine erken tecrübe ettim diyorum ben. Kendimi öyle avutuyorum biraz da.
Ha yine.
Yani Covid'in korona üzerine, korona dönemini hatırlıyorsunuz. beş yıl oldu. beş. Bunu bir aklınıza şey yapın. Oturtun. beş yıl oldu koronanın üzerinden. on beş Temmuz'un üzerinden sekiz yıl geçti. sekiz.
Bir de
Benim oradan tek şeyim daha sonra tecrübe etmeye gerek kalmayacak şekilde tecrübelerimi edindim. En azından full konsantre şekilde verimli geçireyim kalanını.
Hı hı.
Tek düşüncem o. Yani tek avuttuğum mevzu o benim kendime. Full hayatta kal, kalmak kısmında hani hayati önem addedecek şeyler, tecrübeler yaşandı.
Ha, eyvallah.
Hani ilişki konusunda, iş konusunda, şey konusunda. Şu an mesela yaptığın iş konusunda sen daha ne tecrübe edinebilirsin? Edersin mutlaka ama hayati bir şekilde ölüm kalım şekilde tecrüben olur mu da olmaz.
Eyvallah. Anladım.
Etmişsindir onu zaten. Yani şöyle düşündüm kendi açımdan. Ben mesela hani bu gezme tozma şeylerini yaşamadım. Ben düzgün bir tatil falan bile yapmadım. Bunu üzerine düşünürsem İlk aşamada şunu söyleyebilirim.
Ki.
Vah ulan vay be, adamlar tatil yapmışlar, partilere gitmişler, gezmişler, etmişler falan. Diğer taraftan diyorum ki ya amına kodumu salağı. Yani sen eğer bugün rahat edebiliyorsan, bu kadar tecrübe edindiysen, bunların hepsini yaşadıysan eğer, bunu, bu süreci böyle yaşadığın için bu şekilde bu, bu seviyeye vardın. Sen sen olmayacaktın. Belki de böyle avel avel dolaşan mal olacak. Ot gibi gidip dolaşacaktın ortada. Eğer bana sorarsan hangisi daha ağır basıyor diye, ben doğru olanı yapmışım amına koyayım. Yani sikmişim gençliğimde gezmeyi, tozmayı bilmem neyi. Paran olduktan sonra, kafan rahat olduktan sonra her yere gezersin. Diyelim ki yirmi yaşında Roma'ya gitmenle otuz yaşında Roma'ya gitmen, aldığın verim aynı mı olacak o geziden?
Olmayacak.
İşin sonunda e, diyelim ki hani on sekizinden yirmi beşine diyelim. Hadi on sekizinden otuzuna diyelim ya da, tamam mı? otuzuna geldiğinde ben anı, anı biriktirdim. E, kimle? Daha görüşmediğim insanlarla, bağlantım olmayan şeylerle. E, bu anılar da hani çok ahım şahım anılar değil çünkü para yok, bir şey yok. Yani gençlikte paran yok zaten. Nasıl o kadar gezeceksin ki? Anladın mı?
Minimum gezmeler bunlar. E otuzuna geldim. E, diğer tarafta full çalışmış adam mesleğini edinmiş. Bir yere bir şey yapmış. İlişkilerini sürdürmüş. Sağlıklı bir ilişkisi var. Aile var, bilmem nesi var.
Ve parayı
Cepte parası var. E kardeşim ben şimdi gezmeye gidiyorum. Sen abi ben gezdim de hani aslında bir bok da anlamadım <laughs> gezdiğimden. E, param da yok, şeyim de yok, bilmem neyim de yok. E, böyle karşılaştırırsan iki tane ömrü eğer. Hani belki şey diyebilirsin ya sikmişim bilmem neyi ben gezmeme bakarım abi. O tipte bir insansan eğer yani kişiye kişiye göre biter o mevzu. O tipte bir insansan eğer senin için gezmek hani şey ah dememek daha hayırlı olur.
Ya bu konuda karşı örnek de aslında size du- durumda benim.
Anladım abi.
Benim beş gibi geçti. Düzgün bir tane anım yok. Gezme anım falan yok. Bak bok gibiydi. Söyleyeyim sana bok gibiydi. Zaten ilk başta çok daha kötüydü. Yani en en dipteydi artık. İstesem de daha iyisi olmazdı büyük ihtimalle. Bugün baktığım zaman ama dediğim zaman eğer lan imkanım olsaydı gezmiş olsaydım uyuşturucu almış gibi falan olurdum. Beni uyuşturmuş olurlardan hayatın gerçeğini görmüş olmazdım yani. Bugün ben ben olmazdım. Avel bir tip olurdum. Bu şu anki haline şimdi bu yaşta geliyorsun ve hani mesela çok daha sert tecrübelerle anlıyorsun. otuzunda anlıyorsun mesela. Ulan hayatım elimden gidiyor. Ne yaptım ben amına koyayım hani bir baltaya sap olamadım bir şeyler yapmam gerekiyor falan diye böyle bir stres yapmaya başlıyorsun kendine. Ama hani gezmiştim. E abi gezdiğinden geriye ne kaldı ki?
Yok hiçbir şey kalmadı.
Gezdiğinden geri, mevzu gezmek değil zaten. Mesela bir şey elde edip gezmek daha şey. Hem yemek örneğinden verelim sana başka bir örnekten verelim. Mesela ayakkabı örneklerinden. Ya mesela ilk ayakkabımı ısrarlı bir şekilde çok büyük para kazanana kadar almadım. Alabilirdim mesela kazanmaya başlamıştım. Çok büyük para kazanana kadar almadım. Para harcamadım. on sekiz Air Max falan almıştım yani galiba. Şey olmasın söyleyeyim hatta. Bunda bir şey yok, ifşalamam artık. yüz altmış euro mu neydi Air Max almıştım böyle. O gençliğimde mümkün değil yani on sekizinde on dokuzunda falan mümkün değil. Parayı onu almam. Mümkün değil yani. yirmi üçte mi yirmi dörtte mi ne almıştım? Yani hakikaten artık şeye gelmişti. Ve aldığımda o dönemde arkadaşlarımda da vardı Air Max'ler bilmem neler. Yani herkes giyiyordu bilirsin. Elbette Nike'lar bilmem ne. Yani modaydı baya. Ben onu aldığımda o bendeki haz, bendeki rahatlık, bendeki ulan ben bunu almışım demek bambaşka bir şeydi. Bambaşka bir tattı. Ben bunu mesela gençliğimde yani kendim değil de gençlik üzerinden almış olsaydım, gençlik döneminde almış olsaydım bir şekilde o bana aynı hazzı vermeyecekti. Ben çünkü bunun için bedel ödedim, anladın mı? Bedel ödedim bunun için. Mesela tatile gideceksin ama hani kendi kazandığın parayla, kendi biriktirdiğin paranla, kendi şey yapacağın parayla bedel ödemişsin, onun için bedel ödemişsin. Onun şeyi ayrıdır. O biraz şey gibi. Ben pro içiyorum ya. Mesela pro'yu sadece belli günlerde içiyorum. Özel günlerde. O yüzden o, orada mevzu pro'nun tadı değil veya pro'nun sana verdiği haz değil. Onu başarmış olmak. Bilmem anlatabildim mi yok. on altımda başladım. Hem part time hem e, el altından çalışmaya, tecrübe edinmeye on altıda erken başladım çünkü gerekliydi. Yani ben üstün bir insan olduğumdan değil, hayatın şartları. Para lazımdı. on sekizinde ilk firmamı kurmuştum. Hatta günü beklemiştim yani. Ben on sekiz olacağım gün. Benim, ben ilk firmamı doğum günümde kurdum bu arada. Benim firmamın kayıt tarihi benim on sekiz, on sekiz yaşımın doğum günüm. Doğum günümde kuruldu benim firmam. Yani doğum günüme girdim. Gittim şeye firmayı kurmaya, dedim böyle böyle on sekiz oldum artık yani pederin iznine gerek yok, ben kurabiliyorum firmayı diye. Direkt kurdum. Ondan sonraki süreç de tabii çok şeydi. Leş bir süreçti. Şey krizleri, varoluşsal krizler. Lan ya sıçarsak, ya olmazsa, nasıl geçinecek bu kadar insanın şeyi senin üzerinde. Hani beklenti senin üzerinde, ailenin şeyi senin üzerinde, para senin üzerinde, her şey senin üzerinde. E tabii toplumsal şey bir şey de var. Bir zaman sonra hakikaten bir ego geliştiriyorsun. Şu yönden böyle bir ego. Şunu demeye başlıyorsun. Önemli olan tek şey benim tatmin olmam. Benim hedeflerim var. Benim yapmam gerekenler var. Beni tatmin edecek bazı şeyler var. Yollar var. Ben bunları yaparsam eğer tatmin olacağım. Bu bana zevk verecek. Eğer başkalarını tatmin etmeye yönelik yani çevremi, işte ailemi falan tatmin etmeye çalışıyor olsaydım Bok gibi hayat yaşayacağım, yaşayacaktım büyük ihtimalle. Yani belli bir başka maaşın olacaktı belki. İşte hani sigorta olabilecek bir şeylerin olacaktı belki. E o zaman her zaman şey olacaktı. Ulan şunu deneseydim olur muydu acaba? Şunu yapsaydım olur muydu acaba? Hep olur muydularla hareket edecek. on sekizde sana nasıl güvenir? Kimse güvenmedi. Ben kendim hariç kimse güvenmedi bana. Babam dahi yani. Hiç kimse güvenmedi. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok yani. Sen aslansın, kaplansın, yaparsın. Verilen her akıl şeydi. Aa bak işte şöyle olur, böyle olur. Hani bu işler öyle senin sandığın kadar. E kolay amına koyayım. Yaptım. Yani borç alıyorum benden bugün mesela. Kolay yaptık yani, anladın mı? Ben yüzüne vuruyorum sadece. Herkes akıl veriyordu. Ondan sonra zaten belliydi. Senin bakışların bile değişik. Ben çocukken de böyle. Amına kodumun oğlu. Siktir git yani. Nasıl belliydi? Bu ego değil arkadaşlar. Yani sizi rahatsız etmesin bu. Keşke biri zaten hani ben o motivasyon bende var da keşke daha erken biri mesela benim burnumun altına soksaydı o şeyi. Vay orospu çocuğu falan deseydim ona. Şimdi senin bana dediğin hiç. Keşke ben de deseydim ona. O gazı bana vermiş olsaydı. Benim ben amına koyayım diye böyle bir gaza gelseydim dönüp kendime bakmış olsaydım daha erken. Zaten oldu ama o maddi zorunluluktan oldu benimki. Gazdan değil. Keşke gaz da olsaydı arkasında. Daha fazla olurdu belki. Daha bir etkisi olmuş olurdu. Yaptıktan sonra herkes sana akıl veriyor amına koyayım. Kimse ama şey o riske girmiyor. Sana yatırım riskine girmiyor. Bu şey gibi abi, Bitcoin meselesi gibi Bixi biliyorsun. Yani Bitcoin şimdi çıktıktan sonra herkes konuşur amına koyayım.
Hı hı.
Bitcoin'den parayı vurdu. E amına kodumun oğlu sen niye vurmadın? Yani vardı ya mevzular. E sen niye kriptodan vurmadın o zaman? E çünkü risk var. Risk var. Sen o riske girmek istemiyorsun. Sağlıklı egonuz her zaman olsun arkadaşlar. Kendinize özgüven. Sizin ego dediğiniz şey özgüven. E, o bahsettiğiniz negatif ego başka bir şey. O bahsettiğiniz zehirli ego, narsistik şudur. Hepiniz beyinsizsiniz. Bir tek akıllı benim. Hepiniz salaksınız. Bir boktan çaktığınız yok. Malsınız bilmem ne. Bir tek ben anlamam ama bir boktan da anlamaz yani.
Erlik'ten açıklamaları.
Başarı da yoktur ortada. Bak bir başarı da yoktur ortada. Ama özgüven dediğin ulan ben bu işi yaparım hakikaten ha. Yani benim potansiyelim buna yeter. Ben bunu yapabilecek kapasitede bir insanım. Yapabilirim diye kendine bir şeye motivasyon sağlamak. Özgüven bu kadar.
Bitcoin'de de risk yoktu. beş lira koysam milyonerdin. İşte milyoner ol.
Evet doğrusu minimum risk istiyorlar ama maksimum kazancı elde etmek. Öyle bir dünya yok abi. Maksimum riske gireceksin, belki de çok büyük sıçacaksın. Bu, bu da bu işin parçası. Bu hayatın parçası. Ama şunu demeyeceksin en azından. Lan yapmış olsaydım ne olacaktı acaba? Benim dedemin zamanında arsalar hep dedemlerin de buralar hep bizimdi bilmem ne. İşte satmış yoksa buraya TOKİ girecekti, milyoner olacak. Hani gibi gibi. Hep keşkeler, anladın mı? Yani keşkelerle dönmüyor o işler. Keşkelerle dönmüyor. Keşkelerle karın doymuyor. Hatasından ders çıkaran adam zeki bir adamdır. Akıllı adamdır. Başkasının hatasından ders çıkaran adam çok daha zeki bir insan. Baştan görür çevresindekilerden, tecrübeden bir işe girdiği zaman. Bunun için de gözlemci olmanız lazım. Biraz sosyoloji olması lazım. Biraz açık olun. İnsanları küçümsemeyin bu arada. Kimden ne öğreneceğiniz belli olmaz. Yani camideki dayıdan bile bir adam bir laf söylerse amına koyayım ömrünüz boyunca kafanızda belli olmaz.
Tabii canım. Söz var işte.
Zaten ne iş yaparsan günün sonunda sosyolog oluyorsun. Sosyolojik bir şey var. Bir, bir damar var, o bir gerçek. Yani siyasette de öyle, askerde de öyle. Artık ne, iş, ne işteysen, ticarette de öyle, o şekilde. Olması gerekiyor. Toplumu iyi analiz etmen gerekiyor. <laughs> Pixin ya şöyle kendi işin patronu olacağım dediğin zaman on kişinin hamallığını da yapacaksın ha. on kişilik bir hamallık da yapacaksın yani.
Yani o da var.
Patron olana kadar. Öyle olmuyor. Yani ya da işte baban zengindir, galerici açarsın falan ama kara para aklarsın bilmem ne. O değilse eğer dediğin en az on kişilik hamallık yapacaksın. on kişinin çalıştığını çalışacaksın. Götün başın sikilecek. Yani bunları göze alacaksın ve sonunda da büyük bir ihtimalle başarılı olmayacaksın belki de. Ama şöyle bir şey var. Hani işini hakikaten düzgün, hani biliyorum bunu, bunu çok söylüyor, klişe bir laf ama hani hakikaten sevdiğiniz bir işse ve çok düzgün yapıyorsanız eğer, bir aptal değilseniz, yani kendinizi kullandırtmıyorsanız eğer, bir işi iyi yapan insan genelde o işten yürüyebiliyor. Yani onun önüne ne kadar engel koyarsan koy, hani su akar yolunu bulur var ya.
Ya abi en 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 böyle hani bütün kötülükler seni buluyordur falan. Öyle bir senaryo. Belki tamam. Ya da ne bileyim başına bir tane musibet gelir, ulan hep beni buluyor falan kafasına girersin.
Hı.
O zaman hakikaten mıknatıs gibi de çekmeye başlarsın bu arada. Allah benim belamı vermiş gibi böyle düşünmeye başlarsın. O da çok kötü psikoloji. Çekersin yani negatifi. Ama yani pes etmediğin sürece birinde olmaz, ikinde olmaz, üçünde olmaz, dördünde olmaz. Bir gün elbette şey çıkacaksın. Aşacaksın bunları. Daha iyi noktalara geleceksin. Önemli olan oraya kadar pes etmemek yani. Çoğu insan orada pes ediyor bence.
Hadi inşallah.
Ya ben başarılı insanların birçoğunu analiz ettim abi. En önemli şeylerden biri istikrar dediniz, pes etmeme ama. Yani istikrar pes etmemek demek. İlk sıçıyor adam.
Eyvallah.
Bütün ümidini ona bağlamış yani. İlk bir ayda bitecektir lan. Ne bir ay amına koyayım. Adam dört buçuk beş sene çalışmış mesela firmasıyla bir yere gelmek için. Halen daha yok. Yeni yeni akıyor yani. Kimse emek vermek istiyor valla bak o var. İlişki, ilişkilerde de o şekilde. Yani flörtlük bilmem ne falan derken hop hemen bitiyor mevzu. Yani çok görüyorum ya çok genç yaşta insanlar nişan atmışlar falan ve nişan. Lan ne ara hani otuz tane flört, bir iki tane nişan bilmem ne. Çok hızlı yaşıyor oğlum insanlar.
Arasınızı.
Çok hızlı yaşıyor insanlar artık. Yani fir-, firma açacağım, dört beş sene emek vereceğim falan. Yani